Ben Yağız, Build Up'ta çalışıyorum. Proje yöneticisi olarak çalışıyorum. Şirketimiz kurulduğu günden beri 1,5 senedir Build Up bünyesindeyim. İlk önce süreç geliştirme olarak başladım. Ardından da departmanı değiştirdik ve proje yöneticisi olarak devam ettim çalışmaya. Kurucumuz Mehmet Ay, Peak Games'te bir 5 yıllık edindiği tecrübelerden sonra aslında bir startup ofisinin nasıl olması gerektiğini en ince detayına kadar öğrenme şansı elde etti ve bu süre zarfında aynı zamanda ofis idaresinin de ne olduğunu tecrübe etmiş olduğu için bunu bütün startuplar için ulaşılabilir kılmak istedik aslında. Biz tamamen teknoloji şirketleriyle, oyun şirketleriyle işbirliği yapıyoruz. Onların yatırım sonrasında yeni ofislerine geçişlerinde onlara destek sağlamaya çalışıyoruz ve ofise geçirdikten sonra da idari işleri hakkında teknik destek sağlamaya çalışıyoruz şirketlere. Biz direkt böyle şirketlerin Jobtogo'su gibi de düşünülebilir yani. Hani direkt insanlar hani böyle bize söylüyor ve biz de o problemi çözebilecek kişiyi oraya aktarmaya çalışıyoruz. Jobtogo ile tanışmamız şöyle oldu. Startup Meetup etkinliğinde Batuhan'la, ekip arkadaşımız Batuhan'la tanıştık. Orada bana Jobtogo'yu anlattı. Ondan sonra ben de freelance arayışlarımda Jobtogo'ya girmeye başladım. Sonra geri kalan ekiple bir gün bir tanışma fırsatı bulduk Mehmet'le birlikte. Bu şekilde Jobtogo'yla da tanıştık. Web sitemizi yenilemek istiyorduk ve bu süre zarfında da içeride biri bu konuda uzman bir kişi olmadığı için bir freelance arayışına başlamıştık. O sırada da zaten Jobtogo ile tanıştığımız için ilk önce bu arayışı Jobtogo'dan yapmaya başladık ve direkt Framer uzmanı olarak sizde aramaya başladık. Bir de Content Creator için benim bir arayışım olmuştu. Çünkü böyle zaman zaman ekibi büyütmek yerine genelde freelance arayışlarımız çok fazla oluyor. Hani illaki işi yapmak olmasın. Yine de hani önden bir görebilmek için freelance ilk gittiğimiz yer oluyor. Şirketi ilk kururken freelancerle bir çalışma deneyimimiz olmuştu. Bu da logo tasarımı olsun, işte marka kimliği oluşturma konularında bir freelance destek almaya çalışmıştık. Fakat o süreçler hani çok istediğimiz gibi gidemedi. Biz ondan sonra kendimiz bu konularda ilerlemeyi kaydettik ama orada bir freelance arayışımız ve görüştüğümüz birkaç tane arkadaşımız olmuştu. Şöyle aslında bir kendimiz bir arayışta bulunduk. Bir projeyi ilk önce bir ortaya çıkardık. Neler yapabiliriz, ne kadar efor harcamamız gerekiyor'ya baktık ama yeni kurulmuş bir şirket olduğumuz için biz birden fazla projeyi şu an aynı anda yönetmemiz gerekiyor. Aynı zamanda mimari projelerimiz de var. Hani bu işin teknik, şirketle alakalı web sitesi gibi şeylerin dışında Normal işlerimizde olduğu için çok fazla bölünmemiz gerekiyor. Ve burada da bunun çok iyi ilerletemeyeceğimizi düşündük. İçeriye birini alma fikri açıkçası burada bir web sitesi için bize mantıklı gelmedi. Ve ardından bir freelance arayışına girdik ama ilk önce aslında ilk gün biz ne kadarını yapabiliriz'e baktık ve ondan sonra freelance'e devam etmenin bizim için çok daha feasible olduğunu fark ettik. Teklifler geldikten sonra bütün freelance adaylarını tek tek inceledik, yaptıkları işlere baktık. Onlar hakkında yapılan yorumlara baktık. Nelerden memnun kalınmış, nelerden memnun kalınmamış gibi bu süreçleri inceledik. Aynı zamanda ekipten bir öneri de geldiği için bir arkadaş hakkında daha fazla o kişinin üzerine yoğunlaştık ve birkaç tane de tanışma toplantısından sonra zaten işi onunla birlikte yürütme kararı aldık. Kesinlikle öyle. Zaten şu an bizim tamamen odağımız, müşteri kitlemiz de startuplar olduğu için genel olarak onlarla çalışan insanlarla çalışmaya çalışıyoruz. Çünkü oradaki startup kültürünü, startup işleyişini daha iyi bildiklerine inanıyoruz. Hani kurumsal firmaların işleyişi farklıdır, startupların daha farklıdır. O yüzden genel olarak startuplarla çalışan insanları tercih etmeye çalışıyoruz. Kesinlikle oldu ve bizde şöyle de bir ayrıca bir durum var. Bir mimarlık şirketi olduğumuz için bu tarz projelerde içeri aldığımız insanlar proje bitiminde hani o proje bittiği için başka bir yere yönlendirmemiz çok kolay olamıyor. Şirket içerisinde pozisyon değişimi yapmamız çok kolay olamıyor. Burada da bizim için freelance tercihi her zaman çok daha hızlı ve çevik bir şekilde işi bitirmemize sebep oluyor. Ya ben ilk kez böyle bir tecrübe edindim. Yani şöyle söyleyeyim, evet dediğim gibi logo için, marka kimliği için bazı freelancerlerle çalışma imkanı bulmuştuk. Fakat Caner'le çalışmamız bir 2-2,5 aya yakın bir süreç olduğu için böyle bir beraber çalışmayı başka bir insanla, hani dışarıdan bir insanla kendi işi gibi sahiplenip çalışma deneyimini ilk kez edindim. O yüzden çok keyifli bir süreç oldu orası da. Kesinlikle yaptığımız projeye benzer projeler yapması önceliklendirdiğimiz bir şey ama bizim bu projede aslında başlangıçta bu kadar böyle olacağını tahmin etmesek de inanılmaz hızlı bir şekilde ulaşılabilir olmasıydı. Çünkü ben 7/24 bir şekilde bazen bir şeyler atabiliyorum ve freelance arkadaşımız da bunlara çok hızlı bir şekilde cevap verdi. Taskları çok hızlı bir şekilde çözdü. Deadline'lara uydu ve sürelere uyduğu için de istediğimiz ve planladığımız gibi şekilde gitmesini sağladı. Bence en çok dikkat edilmesi gereken şey bu. Ulaşılabilirlik. Yani bir şeyi verip bir hafta sonra işi teslim etmek de tabii ki güzel bir şey. Evet ama o süre zarfında sorusu olduğunda, bizim sorumuz olduğunda karşılıklı konuşabilmek de bence en büyük artıydı ve çok hızlı bir şekilde toplantı yapabiliyorduk. Bu da çok büyük avantajdı. Oradaki zamanını bize ayırabiliyordu gerçekten. Bu da yani en önemli avantajlardan bir tanesiydi. Bizim bir web sitesi yaptırıyorduk ve anlaştığımız arkadaşımız da İş hayatı boyunca zaten web sitesi yapan bir insan olduğu için bazen bize sadece göze güzel geldiği için bile bazı şeyleri böyle olsun dediğimiz anlarda Caner onun daha verimli ve daha güzel olmasını sağladı. Oralarda daha fazla yorumlar kattı bize ve hani yönlendirmelerinin birçoğuna da uyduk genel olarak. Çünkü çok mantıklı şeylerle ve örneklerle gösteriyordu. Oralarda sonuçta işin uzmanıyla çalışmak istiyorsun. İşin uzmanıyla çalışırken de fikirlerine değer vermek gerekiyor. Zaman olarak sonuçta benim bu araştırmaları yapmam, bir freelance aramam benim yapmam gereken bir şeydi. Jobtogo sayesinde ben bu şeyi açtım, ilanı açtım. Ne aradığımı, ne tarz bir freelance aradığımı açtım ve gelen sadece teklifleri değerlendirdim. Teklifleri değerlendirdikten sonra da anlaştığımız arkadaşımızla tabii ki faturalandırma süreçleri ve her şeyin bir sistematik bir şekilde yürümesi bana hem bir güven verdi açık konuşmak gerekirse. Çünkü bir karşımda bir muhatabım oluyor. Jobtogo ile iş yapmış oluyorum o sırada. O süreçlerin hızlı bir şekilde halledilmesi ve sorunsuz bir şekilde halledilmesi bizim için en büyük artıydı Jobtogo ile çalışırken. <laughs> Kesinlikle önerirdim. Çünkü Jobtogo'da dediğim gibi ben hani Jobtogo ile tanıştığım için de, ekibiyle de tanıştığım için de oradaki hani insanların da yardımcı olduğunu bildiğim için zaten öncelikle Jobtogo'ya yönettim. Evet, burası bir marketplace ama orada direkt firma olarak da konuşabildiğim, fikirlerine güvendiğim insanlar olduğu için Jobtogo'yu kesinlikle öneririm. Sosyal medya işlerinde freelancerle çalışmayı düşünüyoruz açıkçası. İçeriye bir ekip arkadaşı eklemektense freelancerle çalışıp bunu deneyimlemeyi istiyoruz. Ama burada tabii ki bazı konularda, satış gibi konularda freelancerle çalışmak bizim için biraz daha zor olabiliyor. Biraz daha toplantı usulü çalıştığımız bir satış stratejimiz olduğu için bizim oralarda freelance'le çalışmak çok kolay olmuyor ama sosyal medya gibi, web sitesi gibi, işte blog yazıları gibi bu tarz şeylerde freelance ekiplerle çalışmak veya freelance kişilerle çalışmak bizim için de çok daha uygun ve keyifli oluyor açıkçası. Freelancerle çalışmanın en güzel yanı bence aslında bir kişi daha tanımak. Normalde hiç tanımayı düşünmediğim bir insanı bir anda senin ekip arkadaşın gibi geliyor ve aslında hayatına bir insan daha katıyorsun. Network'üne de bir insan daha katıyorsun. Sonuçta o insanın da bir network'ü var ve bu bize tahmin etmediğin ileride başka kapılar da açabiliyor. O yüzden freelance'le çalışmanın yani beklenmedik ve güzel yanı bence böyle hayatına bir kişinin bir anda dahil olması. Hani o kişiyle sabah akşam mesajlaşmaya başlıyorsun. İlerisi için de böyle bir arkadaşlığın da bir temeli oluyor gibi hissediyorum. O yüzden bence en güzel tarafı bu freelance'le çalışmanın. Çünkü Jobtogo sayesinde aslında orada ödemelerimiz de daha güvence altında tutuluyor. İşin teslimine bırakılıyor ödeme kısımlarımız. Ve orada bir direkt bir kişiyle muhatap olmak her zaman bir risk barındırır. Çünkü işi teslim etmeyebilir, bir anda ortadan kaybolabilir ama ortada bir firma sayesinde yapılan bir iş olduğu zaman sonuçta muhatap olabileceğim bir firma var ve bütün problemlerimi gidip Jobtogo ile çözebiliyorum. O yüzden kesinlikle bir güven sağlıyor zaten direkt bu işte. Web sitemi canlıya aldığım an, çünkü <laughs> Jobtogo olmasaydı benim bu web sitesini canlıya almam daha bir 3-4 ayımı daha fazla alacaktı. Oradaki benim için hızlı ve Çabuk bir şekilde çözmem gereken süreci Jobtogo çok hızlandırdı. Freelancer bulma sürecim de çok hızlandı bu platformu kullandığım için. Ardından işi de çok hızlı bir şekilde yapabildik. Her konuda Jobtogo'yu iyi ki kullanmışım dedim. Fatura alabilmemiz kesinlikle çok kritik bir nedendi. Çünkü fatura kesemeyen freelancerlerle bu çalışırken biraz daha böyle IBAN usulü ve çok manuel bir yöntem kullanmanız gerekiyor ve burası da bir şirket olduğu için bu tarz para çıkışlarını böyle istediğiniz gibi yapamıyorsunuz. Ve burada biraz daha bunları gider olarak gösterebilmemiz için, şirkete katabilmemiz için finansına buradaki süreçlerimizi Jobtogo'nun faturalaştırma süreci çok kolaylaştırdı. Diğer türlü tamamen bireysel, tamamen böyle bir arkadaşına bir şey para atıyormuşsun gibi bir süreç söz konusu oluyor çünkü freelancerle çalışırken. O yüzden freelancer adına da avantajlı bir süreç oluyor bu. Onlar da bu süreçlerle uğraşmıyor çünkü. O yüzden iki taraflı da faturalaştırma süreci iki tarafın da işini çok kolaylaştırdığını düşünüyorum.